Evet, Furkan'ın Mutfağı'nda bugün sizlerleyiz. Nişantaşı Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatları Laboratuvarı'ndayız. Bugün size pizza ve çikolatalı cookie hazırlayacağız. Hamuru için 3 orta boy patates, 2 su bardağı un, 1 yumurta, tuz. Sosu için ise 4 adet domates, soğan, sarımsak, kekik, tuz ve şeker kullanacağız. İç malzemelerinde ise sosis, sucuk, kaşar peyniri, zeytin ve mısır garnitürüyle tamamlayacağız. Çikolatalı cookie'ye geçecek olursak malzemelerimiz 100 gram tereyağı, 100 gram çikolata, 1 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 2 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu. Bu şekilde yemeklerimize başlayacak olursak ilk olarak patateslerimizi doğrayıp suya atacağız. Hamurumuz sıradan pizza hamurlarına göre birazcık değişik. İçinde maya kullanmıyoruz. Patates ile lezzetlendirerek hazırlıyoruz. Evet, pişmişler. Patateslerimizi şimdi sudan alacağız. Domates sosumuzu bu arada karıştırmayı unutmuyoruz. Şöyle birazcık suyunu süzdürebiliriz.
Patatesleri içinden almaya devam ediyoruz bu şekilde.
Seni izleyen birileri var. Onlara göre açıklayıcı olmak istiyorum. Hani merhaba falan bunu biraz daha açıklarsan balkonun bir video olur.
Tamam. Patateslerimizi sudan aldıktan sonra güzelce suyunu süzdürdük. Biraz soğumasını istiyorum. Bu arada domates sosumu karıştırıyorum. Domates sosumu tadını arada kontrol ediyorum. Çünkü şu ana kadar kontrol etmedim. Lezzeti güzel yerinde. Şimdi patatesim soğurken domates sosumu robottan geçireceğim. Domates sosumu alıyorum. Domateslerimi ilave ediyorum mikserin içine. Evde bunu el blenderı ile de yapabilirsiniz. Güzelce pürüzsüz homojen bir hale almasını istiyorum. Bunun için hız ayarını ayarlıyorum. Şimdi kıvamına bakacağım. Güzel görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. Biraz tuz, şeker atacağım. Ve bir miktar daha çekmesini istiyorum. Domates sosum hazır artık. Bunu şimdi bir box'a alacağım. Rengi birazcık açık renk oldu, evet. Ama bu domatesten kaynaklı bir şey. Eğer renginin koyu olmasını istiyorsanız salçayla rengini ayarlayabilirsiniz.
Domates sosum hazır şu anda. Kenara alıyorum. Bulaşıklarımı kaldırıyorum. Ve şimdi patates hamurumu geçeceğim. Bunu bir baksa alıyorum.
Şuraları da göstermen lazım.
Bu taraftan mı? Suyunu süzdürüyorum biraz daha.
Bu yakın görüyor, bu uzak görüyor. Sen yakındakini göster. Anladın mı?
Tamam.
Az önce bunu
Suyunu birazcık daha süzdürüyorum. Mayonez tenceresini aldım. Şimdi patateslerim burada kalsın çikolatalı cookie için. Yine tencereyi suyumu ocağa alıyorum. Kaynamasını istiyorum. Çünkü cookie yapmaya başlayacağız. Çikolatasının ve tereyağısının erimesini istiyorum. Bu sırada tereyağı ekliyorum. Ve çikolatayı ekliyorum. Bunlar ben hamurumu hazırlayana kadar eriyecektir. Bir tel yardımıyla basitçe ezmek istiyorum. Çünkü sıcak daha. Bir yumurtayı güzelce yaptığımız karışıma yedireceğiz. Artık hamurumuz olmaya başladı, oldu diyebiliriz. Artık mermer tezgahta işimize devam edeceğiz. Mermer tezgahın dibini birazcık unluyoruz güzelce. Ve yaptığımız hamuru içine atıyoruz. Bulaşığımızı kaldıralım ortadan. Ve artık iki elimizle sokacağız. Hamurumuz patatesli hamur. Biraz önce de söylemiştim sanırım. İçinde hiçbir maya yok. Patates hem lezzet verecek hem de içindeki oranı dengeleyecek. Ele yapışacak hafiften. Onu vermeye devam ediyoruz. Çok sert bir hamur olmayacak. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Ele yapışmaması gerekiyor. Böyle dağılabilir patatesten dolayı ama toplayacaktır hamur kendini.
Etraftaki unları da kaybetmeden güzelce içine yedireceğiz. Bundan düzelecektir. Sürekli unlamamız lazım. Patates unu yemiyor çünkü. Şöyle ters düz yapıyorum çünkü bu tarafında un olmadığı için yapışıyor tezgahıma. Son bir kez daha açtıktan sonra hamurum hazır olacaktır. Kaşar peynirlerimizi de rendeliyoruz şu anda. Kaşar peynirlerimizi bitirdik. Geri kabını alıyoruz. Biraz sonra kullanacağız. Sosislerimiz hazır. Kaşar peynirimiz hazır. Sucuğumuz hazır. Sosumuz hazır ve domatesimiz hazır. Hepsi önümüzde. Şimdi pizza hamurunu önüme alıyorum. Kaşığımı da aldıktan sonra yaptığım domates sosu, biraz da altını tuzlayalım. Şöyle domates üstüne domatesleri yediriyorum. Kenarlarını iyice yayıyorum. Sosu kuru kalmasını istemiyorum yerken. Kenarsız bir pizza yapıyorum. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ben öyle tercih ediyorum. Siz istiyorsanız kenarlı bir pizza da tercih ederseniz yapabilirsiniz. Arasına peynir koyup katlayıp peynirli kalın kenarlı pizza da yapabilirsiniz.
Evet, şimdi pizzamızı fırına attık. Artık cookie'ye geçebiliriz. Çikolatalı cookie'miz için tereyağımızı ve çikolatamızı eritmiştik. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Kenarda soğumaya bırakıyorum. Şimdi yumurta ve şekeri çırpacağım. Yumurtamı ekliyorum. Şekerimi ekliyorum. Biraz. Şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Cookie'yi nasıl hazırlayacağız? Zaten çikolatalarımızı ve tereyağımızı erittik. Benmari usulü hazırladık. Bir yumurta ve bir su bardağı şekeri güzelce çırpıyorum ve kabartıyorum. Evet, artık hamurum oldu. İyice homojen hale getirdim. Ufalanabiliyor içinde, dağılabiliyor. Problem değil. Bunu halledeceğiz. Şu şekilde hazırlıyorum cookie'lerimi. Evet, şimdi cookie'lerimizi tamamladık sayılır. Son iki tane daha hazırlıyorum. Ardından fırına atacağım. Fırında fazla tutmayacağım bunları. Toplam 5 ya da 6 dakika sürecek. Yumuşak çıkacak. Yumuşak çıktığı için korkmayın. Kuruyacaktır. İstediğiniz kıvama gelecektir soğuyunca. Hiçbir problem yaşamazsınız. Artık hazır ve fırına götürebiliriz cookie'lerimizi.
Artık pizza ve cookie'miz hazır. Bugün sizlere bunları hazırladık. İlerleyen bölümlerde takip etmeniz dileğiyle.